Karar'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Emre Bol'la birlikteyiz. Emre abi, gündemi değerlendireceğiz.
Hadi bakalım başlayalım güzel şöyle enerjik bir şekilde.
Sky Spor'un ana programlarından bir tanesi. İzleyicilerimiz de severek takip ediyor.
Herkese hepsine seviyoruz. Hepsine selamlar, sevgiler. Keyfim yerinde. Güzel kardeşim. Basketbol erkek basketbol milli takım. Arkasından futbol milli takımımız. Arkasından voleybol kadınlar milli takımımız. İnanılmaz bir hafta geçirdik. Keyfim acayip yerinde. Ne, nereden gelirsen gel.
Millilerimiz bizi gururlandırıyor. Biz de milli takımımızla başlayacağız abi. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferi sadece Fenerbahçe ve Galatasaray'ı değil, söylentilere göre milli takımı da karıştırıyor denilmişti. Ama dün baktık ki ne milli takım karışık, ne Yunus'la Kerem'in arasında problem var, ne Fenerbahçeli futbolcularla Galatasaraylı futbolcuların arasında problem var.
Oraya giden adamın üzerindeki formayı çıkartması gerekiyor. Bunu ben yıllardır söylüyorum. Yapmayın kardeşim. Fenerlilik, Galatasaraylık, Beşiktaşlık değil. Artık oraya giden her çocuk bizim çocuk. Bizim çocuk olarak bakacağız biz onlara. Kerem Aktürkoğlu şöyle yapmış. Yok Yunus fotoğrafı silmiş. Yunus'un da tabii hataları var. Kerem'in de hataları var elbette ama maçtan sonra Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu dedi ki tarihin dedi en karakterli ve en kaliteli kadrosuna sahibiz dedi. Yani başkan bu milli takım çok karakterli bir milli takımda, en karakterli milli takımda geçmişte milli takımda oynayan arkadaşlar daha mı az karakterliydi? Şimdi bak demek ki insanın ağzından bazen bazı şeyler kaçıyor. Tıpkı Kerem'in kaçtığı gibi. Kerem bu arada kimseye şerefsiz demedi. Bazıları üstüne alındı. Ben anlamadım niye üstüne alındıklarında yani. Ne gerek var buna? En kelimesini çıkarttığın anda orada en ufak bir problem kalmıyor.
Çok karakterliydi. Çok karakterli bir takım.
Evet. Ya karakterli bir takıma geldim de e, harika Türkiye'nin en büyük kulübüne geldim de öyle diyorlar. Şimdi diğerleri küçük mü oluyor? Türkiye'nin en büyük kulübü. Her gelen öyle söylüyor çünkü. Yabancılar da yerliler de Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzon'a gittikleri zaman Türkiye'nin en büyük kulübüne geldim. E, diğerleri küçük kulüp mü? Hayır, hepsi büyük kulüp ama bazı şeyler konuşurken dikkat etmek lazım. Bak aynısını İbrahim Hacı Osmanoğlu da yaptı. Sayın resmen dedi ki bu oyuncu grubu çok karakterli bir grup, diğer oyuncu grubu daha az karakterli bir grup. İstediğin yerden tutabilirsin bunu, anladın mı? Rahatsız edici bir durum. O yüzden biz işimize bakalım. Çok iyi bir milli takımımız var. Harika işler çıkartıyorlar. Pazar günü inşallah en azından bir puan alasınlar. İspanya karşısında çok memnun olurum. Yani çünkü orada, orada almamız zor. Dolayısıyla bizim Konya'da yapacağımız maçta en azından bir puan alırsak milli takımın hem moral motivasyon açısından da çok iyi bir noktaya gelebilirler.
Bu arada İspanya karşılaşmasında da abi bir puanla hiç puan alamamanın farkı yok. Çünkü deplasmana gideceksin. Orada kağıt üzerinde mağlubiyet yazıyorsun. E öyle olunca zaten bir puan alsan da playoff'a kalıyorsun.
Playoff'a gidiyorsun.
Yenersen orada averaja bakarsın işte. O yüzden üç puan çok önemli. Biz önce bu karşılaşmayı da değerlendirelim. Nasıl buldun Gürcistan karşısında milli takımımızı?
Ya Gürcistan biliyorsun geçen Avrupa Şampiyonası'nın önemli ekiplerinden bir tanesi.
Hızlı, mücadeleci ve fiziksel olarak çok yüksek, güçlü bir takım. Dolayısıyla ben zaten zorlanacağımızı biliyordum e, Gürcistan karşısında. Herkes şey diyordu ya, Gürcistan helva gibi takım işte, şeker gibi takım. Bizde meşhurdur biliyorsun o şeyler. Fakat ben işin ciddiyetinin farkındaydım. Neyse ki erken gelen gollerle on kişi kalmamıza rağmen bir mücadele ederek Gürcistan'ı yenmeyi başardık. Başardık diyorum, bu Gürcistan herkesin başına iş, iş açabilir. Bak ne söyleyeyim sana. Öyle yükselişte olan bir ülke futbolları var. Gürcistan deyip kimse de yabana atmasın. Ha, e, Montella'nın çok önemli bir yanlışlığı var karşılaşmada. İsmail Yüksek'i çıkartıp Orkun'u oyuna atması orta saha direncimizi tamamen düşürdü. Çünkü tek dövüşken adam İsmail'di orada. İsmail Yüksek e, Gürcistanlı oyuncularla kafa kafaya mücadele edebiliyordu. Fakat Orkun girdikten sonra çok fazla pozisyon yemeye başladık. Hele Barış Alper'in kırmızısı iyice bizim fizik gücümüzü e, düşürdü ve yorgunluğa neden oldu. Dolayısıyla öyle ya da böyle kazandık ya, o mutluluk verici bir durum. Barış Alper'e de kızıyorlar. Bakın arkadaşlar, ne Barış Alper'e kızacaksın, ne golü atana, ne yiyene. Bir takım beraber gol atar, beraber gol yer. Bir adam gidip de çok geri zekalıca bir şekilde kırmızı kart görmez ise, yani gidip adamın suratına tükürüp de kırmızı kart görmezsen veya adama tokat atarsan, kafa atarsan, o şekilde pozisyon icabı kırmızı kart görürsen bunda hiçbir sıkıntı yok. Çocuk zaten oyuna girer girmez ateşli bir şekilde girdi. Kendini ispat çabası içerisinde dikkat ediyorsan. Neden? Şimdi Galatasaray'la durumlar sıkıntılı. Dönecek, idmana çıkacak mı Galatasaray'da? Arabistan'a mı gidecek, kalacak mı? Hep böyle kafası karışık bir durumda girdi oyuna. Mental olarak düşük bir Barış Alper vardı. O sırada da işte bir hata, ne diyeyim yani bir pozisyon hatası. Ona yapılacak çok fazla bir şey yok. Ama içeride dua etmiştir biliyor musun? Allah'ım inşallah şu maçı kazanırız. Kaybedersek çünkü bütün oklar ne yazık ki Barış Alper'in üzerine çevrilecekti. İyi ki de öyle bir şey olmadı. Tertemiz bir şekilde çıktık geldik. Şimdi Konya'daki İspanya maçını bekliyoruz.
Oraya da dönelim. Ne olur İspanya karşılaşması?
Ya valla Emirhan, ben gerçekçi adamım biliyorsun. Yani İspanya şu anda Avrupa'nın en iyi takımı. Hakikaten yani ya dünyanın tartışılabilir belki ama e, Avrupa'nın bence en iyi takımı durumunda.
Dünyanın en iyi takımı bence.
E, dolayısıyla onlardan alacağımız puan dahi bizi moral olarak üst düzeye taşıyacaktır. Yani grubun şu andaki net favorisi. Fakat futbol bu, kar yağar, yağmur yağar. Bizde de az futbolcu yok. Juventus'un on numarası bizde.
Real Madrid'in ortası.
Real Madrid'in orta sahası ve sürekli oynayan oyuncusu bizde. İşte Galatasaray'dan, Fener'den çok değerli oyuncular var takımımızda. Yani Avrupa görmüş oyuncular var. Inter'in kaptanı bizde. Anladın mı? Dolayısıyla biz de öyle az bir takım değiliz ama tabii baktığın zaman dengelere, dengeler biraz İspanya lehine ağır basıyor. Ama dedim ya, kar yağar, yağmur yağar. Ya bir kırmızı kart bir penaltıdır. Futbol dediğin şey böyle bir şey işte. Ya şansımız da biraz yaver giderse ben puan alabiliriz diye düşünüyorum.
Ama şans yanımızda olmazsa da tuhaf bir şeyle de karşılaşabiliriz. Onu da söylemek lazım.
Önemli olan o mücadeleyi gösterebilmek. Belki de o seviyelerde o mücadeleyi gösterebilmek bizim için bir sonraki turnuvalarda önemli olur. Neden? Arda çok genç, Kenan çok genç, işte Orkun çok genç. Genç oyuncular jenerasyon geliyor, devam ediyor. O yüzden belki de biz artık o seviyenin takımıyız diyebiliriz İspanya karşısında.
Ya Emirhan bıktım kardeşim ya. yirmi dört yıl olmuş. yirmi dört koca yıl olmuş Dünya Kupası'na gidemeyeli. Ben mecbur muyum ya? Ben bu Dünya Kupası'nda Arjantin'i tutuyorum. Ben bu Dünya Kupası'nda Brezilya'yı. Ötekisi diyor ben Almanya'yı tutuyorum. Niye biz başkalarının takımlarını tutalım kardeşim? Tutacaksan kendi takımını tutacaksın yani. Abi. Bıktık artık ya. Vallahi bıktım. Billahi bıktım ya.
Ben hiçbir Dünya Kupası'nda ülkemi destekleyemedim maalesef. iki yaşındaydım iki bin ikide.
Hiç yeti.
Ben hiç destekleyemedim ülkemi.
Aa. Yani işte ama o kadar güzel oluyor ki biliyor musun? Sokaklar, caddeler, televizyonlar, ekranlar kuruluyor. Her yer boşalıyor Dünya Kupası esnası, maçları esnasında. Acayip güzel bir şey. Yani ya bütün gençlerin de ben burada yaşamasını tavsiye ederim. İnşallah bu milli takım bize onu yaşatır.
İnşallah biz de o heyecanı yaşarız. Ben çok istiyorum. Avrupa Şampiyonası izledik çok kez ama Dünya Kupası başka abi.
Başka.
Dünya Kupası hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
İnanılmaz bir organizasyon. İnşallah da oraya gideceğiz. Orada da bu sefer milli takımımızı destekleyeceğiz.
Şimdi dönelim ülkemize. Fenerbahçe'de bir teknik direktör belirsizliği var. İsmail Kartal adı konuşuluyor, Spalletti adı konuşuluyor, Postecoglou, Tedesco. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olacak abi?
Güzel kardeşim. İsmail Kartal orada. Anadolu Kavağı'nda oturuyor. Evde. Televizyon seyrediyor şu anda. Gel desen gelir mi?
Gelir.
E niye olmuyor? Demek ki İsmail Kartal ilk seçenek değil. Ben İsmail Hoca'yı defalarca aradım fakat telefonları kapalı. Hatta yani özel kimsenin bilmediği telefonlarını falan da biliyorum. Onlar bile kapalı. Büyük ihtimalle kulüp, iletişim kuruyorsa başka bir taraftan başka bir telefon numarasına iletişim kuruyor kulüp yetkilileriyle. Bir görüşme gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti, dört gün geçti, beş gün geçti. Nerede abi? Takımlar bugün top başı yapıyor. Bugün cuma.
Evet. İzinler bitiyor.
İzinler bitti. Dört gündü izinler zaten.
Bir de şöyle bir durum var. Kötü giden takımlar için milli takım arası ikinci bir kamp dönemi gibi oluyor.
Evet. Bak Bayer, bak Bayer Leverkusen Ten Hag'ı gönderdi.
Fenerbahçe o fırsatı kaçırıyor.
Açıklamasını duydun mu Bayer Leverkusen Genel Müdürü'nün?
Evet.
Dedi ki biz dedi baktık işler kötüye gidiyor. Hemen dedi kısa hemen kafadan baştan e, işi keselim dedi. O yüzden yolları ayırdık dedi. Bak bu doğru bir şey. Ne zaman yaptı bunu? Milli takım arasında yaptı. Sen de operasyonu yaptın. Neşteri vurdun. Mourinho'yu gönderdin. Ee, abi senin planın olması lazım. Şimdi benim kulağıma gelenleri söyleyeyim kardeşim.
Eğer kabul eder ise Spalletti bir numaralı aday. Bak eğer kabul ederse diyorum. Çünkü onun da kafası karışık. Gelirim gelmem falan filan bir görüşme gerçekleşmiş. Fakat şu anda ağzına bakıyorlar. Spalletti okey derse gönderecekler uçak biletini. Bugün yarın bile gelebilir. Dün Hulusi Bey, Sayın Hulusi Belgü dedi ki pazartesi günü takımımızın başında olacak dedi hoca. Geç, yani geç kalmanın tek nedeni bu. Spalletti'yi beklemeleri. Onu söyleyeyim sana. Diğer isimlerin hepsini çağırsan gelir. İsmail Hoca'yı çağırsan yürüye yürüye gelir. Zaten şeyde oturuyor, Çengelköy'de oturuyor. Çengelköy'le Kadıköy arası nedir yani? E, birbirine çok yakın. O yüzden İsmail Kartal'ı birazcık da bekletiyorlar. Onu söyleyeyim sana. Ha şeyler var. Hangisi gelse daha iyi olur? Yerli mi gelsin, yabancı mı gelsin falan diye bir sürü konuşmalar var.
Senin tercihin ne olur?
Ya şimdi benim sana şöyle bir şey söyleyeyim. O kadar kafam karışık ki tıpkı Fenerbahçe yöneticileri gibi. Ben konuşuyorum dostlarımız var, arkadaşlar. Onların da kafası, herkesin kafası karışık kardeşim. Şimdi dördüncü defa diyorlar İsmail Kartal mı gelecek tekrar? Abi İsmail Kartal sadece bir sezon çalıştırdı Fenerbahçe'yi tam. Başında başlayıp sonuna kadar götürdü. Sadece bir sezonu var. Tamam mı? Diğerlerine hep yarım yarım, yarım yarım geldi. Birincisi o. İkincisi ya İsmail Kartal döneminde ligin ilk yarısında takım üç dört puan öndeyken, hatta beş puan öndeyken Rize deplasmanı dönüşünde otobüs kurşunlandı ya. Ya başına daha ne gelebilir ki bu adamın yani? Anladın mı? Ya başarısız diyemezsin İsmail Hoca dönemlerine. altı maç falan kaybetmiş biliyor musun bütün çalıştırdığı dönemlerde? Toplam.
Evet.
Derbilerde üstünlüğü var. Geçen sene doksan dokuz puan toplamış bir önceki sene. Ciddi rakamlar bunlar yani. Samandıra'yı tanıyor. Fenerbahçe kulübünü biliyor. Oyunculara birçoğuna hakim. Lige hakim. Medyayı biliyor. Şimdi tüm bunlar varken bir soru işareti getirmek doğru gelmiyor bana, anladın mı? Yani şey zannedecekler şimdi İsmail Kartal'la arkadaş onun için getirmeye çalışıyor, onun için söylüyor. Hayır kardeşim öyle değil. Ben gerçeği söylüyorum. Ha, Spalletti ismi çok büyük isim. Mourinho'nun ismi gibi bir isim yani. Şimdi hani gelecek, ne yapacak, ne zaman Türkiye'yi tanıyacak, ne zaman ligi tanıyacak, ne zaman zemini tanıyacak, havayı tanıyacak, atıyorum Kayseri Spor'u tanıyacak, Rize Spor'u tanıyacak. Anladın mı? Bunlar zaman. Fenerbahçe iki haftada dört maç mı yapacak? Öyle bir şey yani.
Şunu sormak istiyorum abi sana. Belki bu konuda bir benzerlikten dolayı Fenerbahçe Spalletti'yi tercih edebilir. Napoli uzun yıllar boyunca şampiyon olamadı ve Napoli'deki şampiyonluk hasretini Spalletti bitirdi. Bu yüzden Fenerbahçe e, hocanın o uzun yıllar şampiyon olamama psikolojisini bildiğini ve takımı buna göre motive edebildiğini, taraftarı buna göre yönlendirdiğini düşünebilir.
Yani Ali Bey'in gönlünden geçen bu. Spalletti ismi, ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe yönetiminde Kahire ekseriyeti Spalletti ismine sıcak bakıyorlar. Spalletti ikna konusunda bir sıkıntı var şu anda. Hani ikna edebilirlerse bir numaralı aday Spalletti olacak. Ama ama dediğim gibi onların da benim gibi kafası karışık. Yani gelirse nasıl bir tepki alırız, nasıl ne olur?
Hemen uyum sağlayabilir mi falan. Abi gelip işe başlayacak adam lazım Fenerbahçe'de. Yani bu ara o kadar iyiydi ki esasında bu arayı değerlendiremediler ya. Dört gün takıma izin verdim. Bugün takım top başı yapıyor. Milli takımdan gelen oyuncular e, pazartesi salı günü gelecekler zaten onlar da. Pazartesi dönerler. Pazar maç, pazartesi herkes takım bir gün izin yaptılar. Salı günü dönecek. Salı gününde hafta sonuna kadar zamanım var. Beraber çalışma zamanı. Niye bu kadar aralık verdiler ben anlamadım. Yani tamam büyük hocayı getirmek öyle kolay bir şey değil. Lükse bak baba. Mourinho'yu gönderiyorsun, Spalletti'yi getiriyorsun. İşte Fenerbahçe'nin büyüklüğü bu. Böyle olması lazım. Şimdi diyorlar ki ya dön dolaş İsmail Kartal'a mı gideceksin? Galatasaray dön dolaş kaç defa Fatih Terim'e gitti?
Ama şunu söyleyeceğim orada.
Tamam mı?
Fatih Terim her geldiğinde bir başarı yakaladı, bir şampiyonluk yakaladı.
Ya başarısız dönemleri de var canım. Yani o kadar da hep daha her geldiğinde de başarı yakalamadı. Çok kötü transferler yaptığı dönemler oldu. Çok iyi transferler yaptığı dönemler oldu. Takımın çok iyi olduğu dönemler oldu. Şimdi diyor ki dön dolaş Aykut Kocaman, İsmail Kartal. Dönüp dönüp oraya geliyor diyorsun. Yok abi, Mourinho geldi işte arada çalıştırdı. Ee, bir sürü Koeman geldi.
Advocaat geldi.
Advocaat geldi, Pereira geldi.
Koku geldi.
Bir sürü adam gelip gidiyor. Yani şeyi de anlamıyorum. Hani öyle çok fazla bir kısır döngü yok baktığın zaman yani.
Kısır döngü yok.
Aykut Kocaman, İsmail. Aykut Hoca yok kardeşim öyle bir şey. Aykut Hoca geldi, çalıştırdı, gitti adam zaten. Şimdi Aykut Hoca'nın ismi de mesela fazla konuşulmuyor dikkat ediyorsan.
Evet.
O da biraz fazla kendini çekti. Futbol dünyasından çok fazla ayrıldı. Abi öyle bir şey ki bu futbol dediğin şey, unutursun bazı bilgileri. Yenilemen lazım kendini.
Adını da unutturur.
Güncellemen lazım kendini. Her gün antrenman sistemleri şunlar bunlar değişiyor. Mesela İsmail Kartal'a baktığın zaman daha güncel.
Evet.
Daha geçen sene İran'da çalıştı biri. Yani antrenman metotlarıyla ilgili daha güncel. Bir de Löw'le biliyorsun çok iyi bir arkadaşlığı var. Dolayısıyla onunla da mesela sürekli bir iletişim halindeler. Birbirlerine hani bilgi aktarımı falan da zaman zaman yapıyorlar. Onun için İsmail Kartal güncel. Aykut Hoca kusura bakmasın da şu anda bence güncel bir antrenör değil yani.
Demode biraz. Evet.
Demote.
Oyun anlamında da bence öyle. Peki Fenerbahçe'de transferleri noktaladı abi. Eğer ki on iki Eylül'e kadar bir sürpriz gelmezse
Ben zannetmiyorum artık ne Fenerbahçe'nin ne Galatasaray'ın oyuncu alacağını zannetmiyorum. Niye alsınlar ki abi?
Avrupa'ya bir giremiyoruz.
Yuh yani artık yani yuh.
Bir de daha kimi alacaksın?
Yani daha ne yapacaksınız baba?
Nasıl değerlendirirsin Fenerbahçe'nin transferlerini?
Yine ikili yarış bizi bekliyor. Üzülerek bunu söylüyorum. Beşiktaşlar da kusura bakmasınlar kardeşler. Ama baba bu iki takımı Süper Lig'de mağlup etme ihtimali çok zor diğer takımların. Yine Fenerbahçe Galatasaray aralarında oynadığı maçlar büyük ihtimalle sonucu belirleyici olacak. En az puan kaybeden birini diğerini geçecek yani.
Şimdi iki sorum var abi burada. Öncesinde Galatasaray'ın transferlerini de değerlendirmeni rica edeceğim. Galatasaray adına nasıl geçti yaz sezonu?
Ga- Galatasaray'ın şöyle söyleyeyim.
E, Osimhen'le çok vakit kaybettiler. Hem zaman kaybettiler hem de baktığın zaman çok da büyük para gitti oraya. Hem ekonomik anlamda da çok fazla zorladı. Dolayısıyla diğer transferler Sané haricinde birazcık sona kalmış gibi gözüküyor. Ve çok daha fazla para harcanmış gibi görüyor. Şeye çok güldüm ya. Uğurcan'ın transferine çok güldüm kardeşim ya. Galatasaray yirmi yedi açıkladı. yirmi yedi milyon euro diye açıkladı. Trabzonspor otuz üç milyon euro diye açıkladı. Niye? K D V dahil. Kardeşim K D V senin cebine mi giriyor? K D V dahil fiyatını da üstüne koymuşlar. Dert ne biliyor musun? Bir tanesi biz ucuza aldık demeye çalışıyor.
Diğeri de pahalı.
Ötekisi de biz pahalıya sattık demeye bütün tepkileri götürüyor, şey yapmaya çalışıyor, engellemeye çalışıyorlar. Ben hayatımda böyle bir komedi görmedim. Ya transferde de K D V dahil transferde hayatımda ilk defa gördüm yani.
<laughs> Türkiye'ye mahsus. İki tarafta e, kendi taraftarını yatıştırmanın derdinde orada biraz.
Derdinde. Oysa, oysa iki taraf için de bence güzel bir alışveriş oldu. Bunu niye söylüyorum? Trabzonspor Kulübü Bankalar Birliği'nden ilk çıkan kulüptü kardeşim. Zaten ekonomik olarak bir rahatlık içindeydiler. Şimdi çok önemli bir rakama, belki çok önemli bir oyuncularını sattılar ama gerçekten çok önemli bir rakam kazandı. Uzun yıllar ben Trabzonspor'un ekonomik anlamda sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Bence onlar için harika bir alışveriş. Gel bu tarafa. Uğurcan Türkiye'nin bir numaralı kalecisi kardeşim.
Katılıyorum.
Türkiye'de yerli olarak Uğurcan'dan daha iyi bir kaleci yok. Diğerleri kusura bakmasın. Geçen sene, bu sene başlangıçta yani inanılmaz performanslar gösteriyor. Dün de milli maçta gördün yani neler çıkarttı. Resmen bizi mağlubiyetten kurtardı. E senin zaten bir e, kaleci, iyi bir kaleciye ihtiyacın vardı. yirmi dokuz yaşında baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? on sene kafan rahat. on sene Galatasaray'ın kafası rahat.
Muslera oynadı.
Kaleciyle ilgili artık bir problem yaşamayacak. E, dün konuştuk onu da. E, uzun yıllar sonra ilk defa bir Galatasaray kalecisi milli takım kalecisi oldu.
Evet. Galatasaray genelde çünkü kaleciyi yabancıdan tercih ediyor.
Yabancı kaleciler. En son Hayrettin abiymiş. doksanlarda baktık ona da.
Çok eski abi.
Çok eski doksanlarda Hayrettin abi. Ya Hayrettin abi de çok buradan selam olsun kendisine. Çok tatlı bir adamdır. Bir gün böyle ondan bir yayın yapsanız var ya yerlere yatırır hepinizi yani.
Umarım bir gün SkySpor ekranlarında yaparız abi. Sona geliyoruz. İki sorum var demiştim. Birincisi, transferin şampiyonu sence kim oldu?
Transferin şampiyonu Fenerbahçe her zamanki gibi. Ama ama Süper Lig'in şampiyonu kim olacak onu göreceğiz yani.
Süper Lig'in şampiyonu kim olur?
Ya şeyde iki takım da gerçekten ciddi Avrupa'da iş yapabilecek kadrolar kurdular. Galatasaray çeyrek yapmazsa başarısız, Fenerbahçe ise final yapmazsa başarısız. Kendi kulvarlarında biri Avrupa Ligi'nde, biri Şampiyonlar Ligi'nde, kusura bakmasınlar. Artık burada birbirinizi yemekten vazgeçin kardeşim. Dünyanın en pahalı, Avrupa'nın en pahalı transferlerini yaptınız. Sana şöyle söyleyeyim, Premier Lig'den sonra iki üç falanız yani para harcama durumunda.
Evet.
Öyle bir durumdayız. Bu kadar paralar harcadınız. Artık birbirinizi yemeyin. Bu iç çekişmelerinizden biz sizin bıktık. Gidin bizi gururlandırın kardeşim. Galatasaray çeyrek yapmazsan başarısızsın. Fenerbahçe final yapmazsan başarısızsın kardeşim. Bitti bu kadar.
Emre abi ağzına sağlık. Yine harika bir karar bölümünün sonuna geldik. İzleyicilerimizden ricamız videoyu beğenmeleri ve kanala abone olmaları. Yorumlarını da bekliyoruz.
Eyvallah kardeşler.